Ünlü oyuncunun son hali şaşırttı. Bez Bebeğin Yağmur'u büyüdü. Şimdilerde bir içim su. iki bin yedi yılında yayınlanan Bez Bebek dizisinde Yağmur karakterini başarıyla canlandıran oyuncu Asena Keskin büyüdü ve çok güzel bir genç kız oldu. En son Nuri Bilge Ceylan'ın Ahlat Ağacı filminde Yasemin karakterine can veren Asena Keskinci birçok dizi, sinema filminde rol aldı. Kızıl saçlarıyla ve sempatik rolüyle bütün dikkatleri üzerine çeken Keskinci, sosyal medyadan paylaştığı fotoğraflarla adından söz ettirmeye devam ediyor. Lütfen siz de görüşlerinizi yorum kısmında belirtmeyi unutmayın. Kanala abone olursanız şimdiden teşekkürler.